Merhaba, nasılsınız? Bugün değişim bahsetmekten için bir araya geldik. O yüzden ben ilk önce bir söz paylaşmak istiyorum sizinle. Çok sevdiğim bir söz, özellikle bir masal anlatıcısı olarak. Dünyanın duyduğu hikayeler değişirse dünya değişir. Tabii ki masal anlatıcısı olunca tabii ki bu söz sevilecek de. Şimdi neden seviyorum? İçimizde çok belirli çizgiler var. Bu mümkün, bu mümkün değil. Peki bunları değiştirmek için nasıl bir teknolojimiz var? Var. Bunun adı hikaye. Hikaye sürekli bu sınırları alıp değiştiren bir şeydir. Masal da öyle. Örneğin dün bir tane bankadaydım. Madem banka ortamındayız. Orada bir tane eğitim veriyordum. Ve ben bir radyo program yapıyorum. Masal Bu Ya diye. Ve bu hafta Keloğlan masal anlattım. Şimdi çoğu zaman sonra bana diyorlar ki Keloğlan çocuklar içindir. Yetişkinler, bankacılar Keloğlan dinler mi? Ama benim katılımcım benim radyo programı dinliyor ve dinledi. Bana ne dedi dün? Dedi ki, ya Keloğlan masalı unutmuştum dedi. Önce bu gariban oğlanı padişahın kızıyla evlenmek istiyor ya. Ben dinlerken dedi içimden dedim ki mümkün değil. Sonra olmaya başladı, şey yaptım. Aa, sonra olduğu zaman şey yaptım. Ha, sonra kapattığım zaman düşündüm ki başka neler mümkün olabilir? Bu küçücük şey bu. Hikaye bizim içimizdeki mümkünleri, mümkün değiller kaldırıp duvarlarımıza pencere çizmeye yeteneği var. Eskiden masallar çocuklar için değildi, herkes içindi. Sürekli her toplumun hayal ettirici bir mesleği vardı. Bunun adı masalcıydı. Herkese, bankacılara da hayal ettirmek için bu masalcılar vardı. Eski Yunanlar iki tane ayrı beynimiz olduğunu düşünüyorlardı. Onlardan biri logos, öteki mitos. Şimdi logosu çok iyi biliyoruz. Logos, logic, mantık. Bugün bu toplumda, modern toplumumuzda tek beyin olarak varsaydığımız şey logos, mantık. İşte mantık ampul yaptı, mantık bu mikrofon yaptı, mantık bankalar işletiliyor, mantık. Mitos da nedir? Mitos, mit, masal, efsane, metafor. Bu bir düşünme şekli olabilir mi? Modern topluma göre değil ama eskilere göre öyle. Bunlar değişim ve düşünme şeklidir. Peki bir bakalım. Bir masal var Anadolu'da. O masalda bir kral var. Ve bu kral tabii ki kızını kime vereceğini merak ediyor. Hep öyle oluyor ya.
Ve bir yarışma düzenliyor. Diyor ki ben kızımı birine vereceğim. O kişi de bu dünyada görülmemiş bir obje getiren kişi olsun. 3 tane delikanlı şanslarını deniyorlar, yollara düşüyorlar. Bir sene boyunca dolaşıyorlar, bir sene sonra 3 obje getiriyorlar. Biri bir at getiriyor, metaldan yapılmış bir at. Bu masal 2000 sene önce Anadolu'da anlatılıyordu, yani çok eski. Sağ kulağı kıvrı, at havalanıyor, sol kulağı kıvrı, at yere geliyor. Kral diyor ki fena değil. Peki sen delikanlı ne getirdin? O da diyor ki ben bir düdük getirdim. Onu şehrin kapısında asarsan, tehlike gelirse öter. Kral diyor ki bu da hiç görülmemiş bir şey. Peki sen ne getirdin delikanlı? Diyor ki ben 2 kutu getirdim. Bu iki kutular birbirine ne kadar uzak olsunlar olsun, içinden bir tane içinden konuşulanlar ötekinin içinde duyuluyor. Tabii ki ondan sonra masal boyunca kime kız vereceğimize karar vermekle devam ediyoruz. Şimdi masal çok eski. Ama bugün biliyoruz bu üç dünyada görülmemiş şeyler. Uçak, alarm, telefon. Bizim hayatımızdan bir parçadır. Ben bunu merak ediyorum. Onları 2000 sene önce masalcılar anlatmasaydı, hayal ettirmeseydi, bugün bizim mühendisler bunları yaratabilirler miydi? Mitosla düşünmek bu. Değişim yaratan tohumlar ekmek. Bir atölyede birine şey sordum. Masal dünyalarından ne edinmek isterdin? Biri dedi ki, keşke benim konuşan aynam olsaydı. Böyle masallarda var ya, böyle soruyorsun, ayna ayna söyle bana, benden güzel var mı bu dünyada? Evet, Pamuk Prenses var. Pamuk Prenses mi? Öldürmemiş miydin bu kız? Yo, o hala yaşıyor. Yedi cücelerle takılıyor. Var mı bugün bizim konuşan aynalarımız? Var tabii ki. Facebook, Facebook. Söyle bana, şu an eski sevgilim nerede? Aa, eski sevgilim ormanda yaşıyor, yedi cücelerle bir evde. Yani aslında bir zamanlar hayal edilmeseydi bugün olur muydu? Mitosla düşünmek bu. Tohum ekmek, değişim yaratmak için. Şimdi bizim aslında insanoğlu olarak bir süper gücümüz var. Burada olmayanın görmeye, koklamaya, hissetmeye gücümüz var. Hayal gücü diyoruz. Çok acayip bir şey. Örneğin sizi söylesem şu an, sabah bıraktığınız yatağınız görebilir misiniz? Hangi çarşaf, nasıl, etrafı, oda, hem buraya, hem bu gerçekliği, hem oraya görebiliyorsun. İkisi bir arada görebiliyoruz. Bizi gerçekten ayırt eden bir özelliğimiz. Bir de bir adım öte, bazen hem gerçeklik hem hayal görürüz. Bazen de hayallerimiz gerçekliğimiz geçer.
Örneğin bir masal gecemizde biz toplanıyoruz ayda birkaç kere yetişkinlerle masal yoluna düşüyoruz. Bir arkadaşım kendi arkadaşı getirmişti bir masal geceye. Bu gece şeye gitmiştik. Kuzeye doğru gittik. Bir fırtınanın içine girdik. Kar vardı her yerde. Bir adam peşindeydik. Ve o adamın peşinde koşarken bu adam öne doğru eğildi. Bir kutup ayına dönüştü. Biz onun peşinde koşmaya devam ettik. Sonra kutup ayı buzullara kadar gitti ve buzulların altında atladı. Biz de atladık onun peşinde. Yüzdü, yüzdü. Biz suların altında kaldık ve boğulduk. Böyle oldu. Masal bitti. Masal bittikten sonra arkadaşım arkadaşına dedi ki, nasıldı? Arkadaşım ona şey dedi. Hiç bu kadar üşüdüğümü hatırlamıyorum. Çok üşümüş. Hiç bu kadar üşüdüğümü hatırlayamıyorum. Nazım Hikmet'in çatı arasındaydık. 150 kişi küçücük bir alanda. 40 derece vardı, yemin ederim klima çalışmıyordu. Ben ter içindeydim ve o hiç bu kadar üşümemişti. Bu an nedir? Hayalimizin gerçekliğimizin geçtiği nokta. Hayal yoluyla yaptığın şeyler gerçektir ve seni değiştirmeye yoluna açıktır. Hayallerin senin gerçekliği geçtiği noktası nedir? Değişim yaratmak için aradığımız pencere o an. Çünkü o kadar inanırsın ki ondan sonra gider onu yaparsın. Bir tane araştırma yaptılar o konuda. Çok keyifli bir araştırma, paylaşmak istiyorum. Bir tane sınıf alıyorlar, çocuk sınıfı alıyorlar. Bu sınıfı ikiye bölüyorlar. Diyelim siz benim sınıfsınız, sizi ikiye böldüm. Yarısı hayvanat bahçeye gidiyor, yarısı hayvanat bahçeye gitmiyor. Özür dilerim, önümüzdeki hafta oynayabilirsiniz. Şimdi 2 hafta sonra geçiyor. 2 hafta sonra sınıf bir daha bölüyorlar ama bu sefer böyle bölüyorlar. Yani hayvanat bahçeye gidenlerin yarısı ve gitmeyenlerin yarısı bir grupta, ötekiler öteki grupta. Ve o gruba topluyorlar ve diyorlar ki haydi çocuklar, hayvanat bahçede geçirdiğimiz gün hakkında hikaye paylaşalım, ne dersiniz? Yarısı gitti, yarısı gitmedi. Ama çocuklar anlatıyor. Diyorlar ki işte adınız ne? Alper. Alper vardı. Alper dondurma düşürdü. Önünü pisletti her yer falan böyle. Çilekli dondurma çok ağladı o gün. Adın? Pınar kaybettik. Pınar aradık her yerde. Akşam annesi aramış. Dedi ki Pınar nerede? Ondan sonra fark ettik ki timsah yemişti Pınar'ı. O böyle ameliyat ettiler, çıkarttılar ve Pınar içinde uyumuştu zaten. Hiç fark etmedi. Çok rahattı. Ondan sonra Türküler şey yaptı, evet türkülerini yaptıracağız. Türküler atladı maymunların kafesinin içine, atladı daldan dala, bütün gün oynadı onları, pislikleri çaldı falan. Ve Aylin üstüne fil püskürttü, o da çok kızdı. O da püskürttü fil üstüne, onlar böyle püskürterek falan böyle keyif yaptılar vesaire. Yani çocuklar anlatıyorlar hikayeler. Normal bir hayvanat bahçesinde geçirilen herhangi bir günde olacak olaylar. Ötekiler yani orada değildiler ama dinliyorlar. Aha falan gülüyorlar. <laughs> Türkülere bak ya, çok komik. Sonra 2 hafta daha geçiyor. 2 hafta sonra bütün sınıfa bir kompozisyon ödevi veriyorlar. Çocuklar, hayvanat bahçede geçirdiğiniz bir gün hakkında kompozisyon yazmanızı istiyoruz. Şimdi bir grup var, siz oralarda. Hayvanat bahçeye gitmediniz, hikaye anlatmadınız. Bu kontrol grubu, öfkeli grubu. Biz gitmek isterdik, öğretmenimiz bizi götürmedi, biz şikayet edeceğiz, anneme söyleyeceğim, böyle olamaz falan, normal, tamam. Bir de bir alt tapimi grubu var. Onlar hayvanat bahçeye gittiler, anlattılar. Onlar her şey dört dörtlük anlatıyorlar. Ama bizim merak ettiğimiz o iki gruplar. Bir grup hayvanat bahçeye gitmiş ama anlatmamış. Bir grup hayvanat bahçeye gitmemiş ama anlatmış. Şimdi onlar ne yazdılar? Şimdi bu grup hayvanat bahçeye gideli bir ay oldu. Unuttular biraz. Tam hatırlayamıyorlar. Yazıyorlar da ne yazıyorlar? İşte hayvanat bahçeler güzel yerlerdir. İçinde hayvanlar vardır. Onların arasında timsah, maymun vesaire, bir daha gitsek ne güzel olur. Peki bu grup? Bu grup hayvanat bahçeye gitmediğini unuttu. Ve yazıyor. O türküler, sen bak türküler maymunlarla beraber oynamış bütün gün. Bir de bizim Pınar uyumuş mu timsahın göbeğinde? Ah ah ah. Ondan sonra Alper ne yapmıştık ya? Alper dondurma düştü. Ya pisletti kendisini, çok üzülmüş. Dondurma gitti. Ay yazık. Ama bu tabii ki gülüyoruz, diyoruz ki aman çocuklar ya. Küçük insan ya, unutuyorlar, kafaları karışıyor. Ama biz farklı mıyız? Biz bu tipik karı koca kavgası değil mi? Yani bir eşiniz olduğu zaman onların güzel hikayeleri bir kereden fazla dinlemeye fırsat kazanıyorsunuz. Orada anlatıyorlar, orada anlatıyorlar, bir daha anlatıyorlar, orada da anlatıyorlar. Siz de bu bütün şeylerde arkadaşlarla, aileyle falan böyle bir kereden daha fazla duymaya fırsat kazanıyorsunuz. Ve belli bir zamandan sonra şey yapıyorsunuz, öyle geçmedi ki. O gün yağmur yağıyordu. Yo, sen yoktun ki, nereden biliyorsun ben? <laughs> Yok olur muyum? Ben vardım tabii ki, çok iyi hatırlıyorum. Şemsiyem getirmişti, gökkuşağı olandı. Yok sen yoktun, bu başka bir zaman. Çok iyi hatırlıyorum. O gün böyleydi, şöyle. Yani biraz böyle klişe bir kavga değil mi? Neden?
Çünkü beynin o iki kere, üç kere duyduğun hikaye onu bilgi olarak kaydetmiyor, deneyim olarak kaydediyor. Gerçekten onu yaşadığını hissediyorsun ve ayırt edemiyorsun. Gerçekten benim hafızamda mı yoksa duyduğum bir şey midir? Bu da hikayelerimizin bizi bulaşıcı bir şekilde değişim yaratabileceğini gösteriyor. Hem bizim yaşadıklarımızı değiştiriyorlar hem etrafına bulaştırıyor. Yani ben şey diyorum, hayatımız onu yaşarken değil, onu anlatırken yaratıyorsun. Anlatmadığın her şeyi unutursun. 6 gün önce öğle yemeğini yedin. Ancak anlatmışsan hatırlarsın. O yüzden çok dikkat etmeye çağırıyoruz hepimize. Akşamüstü eve gittiğimiz zaman ne anlatıyoruz? Komşumuza ne söylüyoruz? Onlar neden önemli? Çünkü hem neye inandığımızı, ne yaşadığımıza inandığımızı hem etrafımızda bulaştırarak etrafımızdaki çevremiz neyin mümkün olup olmadığını değiştiren tohumlardır. Ve geleceğe dair tohum atma şeklimizdir. O nedenle size bugün küçük bir masal anlatmak istiyorum. Bakalım ben bir tohum ekeyim. Evet. Çeşme. Çeşme. Evet. Şimdi masal açmak için ben krik diyorum, siz krak diyorsunuz. Bakalım. İstekli oluyorsanız masal açılıyor diyoruz. Krik. Aynen öyle ama sanki masal dinlemek istiyorsunuz gibi yapalım. Krik. Haydi sanki kravat yok gibi yapalım. Krik. Daha zor. A krik. Ya böyle böyle coşkuyla yapalım. A krik. A krik, akrak yapıyor. A krik. A krik, akrak yapıyor. A krik. Süper. Harika. Tamam, burada durun. <laughs> Peki bizim masalımızda bir kral var. Masallar hep öyle ya. Ve krallar ne yapmaya çok sever? Görünmez bir şekilde yolcu kılığın içine girip şehrin içinde halkın nabzı almaya çok seviyorlar ya. Bizimki de öyle. Ve o gün dolaşıyor başkentin arka sokaklarında. Acaba benim insanlarım ne yapıyor, neyinden konuşuyor derken bir tane inşaat alanına geliyor. Ve inşaat alanının tam girişinde bir tane çalışanı görüyor. Taşlar diziyor yan yana. Ama bir öf, bir pöf, bir öf, bir pöf, bir öf, bir pöf. Oh, ay falan. İnanılmaz bir mutsuzluk seziliyor etrafında, bir bulut gibi yayılıyor. Kralımız geliyor orada yolcu gibi şey yapıyor. Hey dostum, ne oluyor? Ben bilmiyorum, yeni geldim bu şehre, ne ama seni çok mutsuz görüyorum. Hayırdır, bir derdin mi var?
Çalışanı bakıyor, diyor ki kardeş şimdi yolcu ol ya da olma, yabancı ol ya da olma, bir bakışta benim derdim ne olduğunu anlayabiliyorsun bence. Görmüyor musun? İnanılmaz zor bir işim var. Bütün gün yükler taşıyorum ve çok da anlamsız bir iş. Şimdi bu taşın yanında başka bir taş, bu taşın yanında başka bir taş, bu taşın üstünde başka bir taş. Bitmez bir iş. Bunlar bitmişken başka taşlar dizmeye gideceğim. Bu ne kadar? Ölüme kadar. Bitmez bu çile. Ve sen buraya geliyorsun. O kadar zor, o kadar bitmez, o kadar anlamsız bir iş yapan bir insana sorarsın mı? Ne derdin var? Görmüyor musun? Hayatın tamamen kendi kendisi anlamsız. Kral hak verdi. Hakikaten çok zor bir iş. Çok anlamsız. Taş, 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 diz nereye kadar? Doğru dedi. O zaman merak etti çünkü biraz ileride başka bir çalışanı gördü. Adam da aynı iş yapıyor. Taş diziyor ama yüzünde bir tebessüm var, bir rahatlık var, bir titizlik falan, böyle taşlar işliyor. Gidiyor yanına, diyor ki hayırdır kardeş? Sen bayağı memnun görünüyorsun. Oysa ki zor bir iş yapıyorsun, çok da anlamsız, sonsuza denk taş diziyorsun. Diyor ki ah, sen de yolcu ne yaptın benim işimden? <laughs> Yani sana böyle kolay gibi görünüyor olabilir ama benim işim bir ustalıktır. Ben sadece taş dizmiyorum ki, ben duvar inşa ediyorum. Ve bu işte çok iyiyim. Babam benden önce bu iş yapardı, babası daha önce. Mimarlar bizim ustalığımız biliyor, bizi özellikle istiyor. Yaptığım işte para kazanıyorum, aileme güzel bakabiliyorum. Hayatım zannettiğin kadar kötü değil. Kralımız da buna hak veriyor. Tam böyle bir şey diyecek ki arkasından başka biri duyuyor. La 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 diye şarkı söyleyen bir adam var. Ah, o da taş diziyor. Gidiyor yanına, diyor ki vah, hayırdır sana ne oldu bugün? Nedir bu mutluluk? Nedir bu heyecan? Oysa ki sen anlamsız bir zor bir iş yapıyorsun. Yan yana sadece taş diziyorsun sonsuza kadar, bitmez bir iş, anlamsız. Peki diyor ki sen duvar, taş mı dizdiğimi zannediyorsun? Ben duvar mı inşa ettiğimi mi zannediyorsun? Değil. Ben bir katedral inşa ediyorum. Sen ve ben çoktan bu dünyadan gitmiş oluruz. Ama şu an üstüne çalıştığım katedral, şu an dizdiğim taş bizden sonra hala burada olacak. Bu duvarların arasında çocuklar, kadınlar, erkekler, genç, yaşlı, herkes toplanacak. Bu duvarların arasında kutlama olacak, yaslar tutulacak, yeni doğumlar görülecek. Burada insanlar teselli edecek. Burada insanlar yeniden inanç kazanacak. Ve sen ve ben böyle önemli bir iş yaparken nasıl şarkı söylemeyeyim? Ben bu dünyada böyle bir güzellikte katkıda bulunduğum zaman nasıl sevinçle uyanmayayım? Ve kral da tabii ki ona da hak verdi.
Hayatın gün sonunda yaptığın şey değil, onun hakkında anlattığın hikayeden ibarettir. O yüzden sana soruyorum. Bugün bu akşam eve gittiğin zaman hangi hikayeyi anlatacaksın? Geleceğine dair hangi tohum ekeceksin? Teşekkür ederim.